Tam bir ay sonra pasaportum elime ulaştı. Norveç Schengen vizesine başvurmuştum. Bir önceki vizem aslında Macaristan bir senelikti. Nasıl ben bunu daha da uzun alabilirim diye araştırdığım zaman Gökhan Bey'in kanalında cascade kuralını gördüm. Bu cascade kuralına göre aslında vizenin süresi katlanarak artması gerekiyor. Ama tabii bunu uygulayan, yani buna uyan ülkeler var, uymayan ülkeler var. Bu ülkelere başvurursak eğer daha uzun sürelerde vize alabileceğimizi keşfettim. Ve bunun sonucunda aslında Norveç'e karar verdim. Hem bir kuzey ülkelerine gitmek, hem bir kuzey ışıklarını belki görmek, güzel bir tatil yapmak için Norveç'i tercih ettim ve tahminim muhtemelen 3 sene vermişlerdir. Çünkü birin üzerine 3 gelmesi gerekiyor. Ama 5 de verirlerse güzel olur. Şimdi sizinle birlikte pasaportu açalım. Dediğim gibi tahminim 3 yıl ama içinde bir tane kağıt çıktı. Kağıt genelde olumlu olmuyor ama tamam, bu bilgilendirme kağıdı. Evet, vize burada. Yes, 3 yıl vermişler.